Farhan ve Alevler İçindeki Köşkün Gizemli Sırrı. Bölüm bir. Gizemli Davet. Farhan, eski bir köşkün gizemli sahibinden beklenmedik bir davet aldığında hem şaşırmış hem de meraklanmıştı. Davette, alevler içindeki köşk olarak bilinen bu eski yapıya gece yarısı gelmesi isteniyordu. Gecenin karanlığında köşke vardığında büyük kapı gıcırdayarak açıldı. İçeri girdiğinde karşısına çıkan şey eski, tozlu ve terk edilmiş bir salondu. Duvarlardaki tabloların gözleri sanki onu izliyordu. Farhan ilerledikçe köşkün içindeki esrarengiz sesler ve gölgeler onu tedirgin etmeye başladı. Aniden bir kapıdan çıkan yaşlı bir hizmetçi belirdi. "Sizi bekliyorduk, efendim," dedi gizemli bir tonla. Farhan, köşkün sahibiyle buluşmak üzere yönlendirildi. Büyük bir odanın kapısını açtığında, içerideki alevlerin arasında bir silüet belirdi. Bu gizemli figür, köşkün sırlarını açığa çıkaracak olan kişiydi. Bölüm iki. Geçmişin İzleri. Oda, antika eşyalar ve ağır perdelerle doluydu. Merkezdeki şömine, odanın tek ışık kaynağıydı. Gizemli figür, köşkün eski sahibi olduğunu açıkladı ve Farhan'a eski bir hikaye anlatmaya başladı. Hikaye, yüzyıllar önce köşkü saran bir yangınla ilgiliydi. Yangın sırasında, köşkün sahibinin genç kızı kaybolmuştu. "Kızımı bulursan, sana büyük bir miras bırakacağım," dedi figür. Farhan, köşkü araştırmaya başladı. Her odada, geçmişin izlerini taşıyan eski eşyalar ve fotoğraflar vardı. Bir odada, duvarda asılı eski bir tablo dikkatini çekti. Tabloda, yangından önceki mutlu günlerdeki aile resmedilmişti. Ancak, tablonun arkasında gizli bir not buldu. Not, kızın aslında yangından kurtulduğunu ve köşkü terk ettiğini yazıyordu. Farhan, bu sırrı çözmek için daha fazla araştırmaya karar verdi. Bölüm üç. Kızın izinde. Farhan, notta yazan ipuçlarını takip ederek, köşkün eski hizmetçilerinden biri olan Leyla ile karşılaştı. Leyla, kızın gerçek hikayesini biliyordu. Kız, yangından sonra köşkü terk etmiş ve başka bir hayata başlamıştı. Leyla, Farhan'a kızın günlüğünü verdi. Günlükte, kızın hayatı ve köşkten kaçışının detayları yazılıydı. Günlükteki son sayfa, kızın gerçek mirası ve köşkün altında gizli bir odanın varlığını açıklıyordu. Farhan, köşkün altındaki gizli odayı bulmak için harekete geçti. Odaya giden gizli bir geçit buldu. Geçidin sonunda, kızın bıraktığı değerli eşyalar ve mektuplarla dolu bir oda buldu. Oda, kızın yaşadığı acıları ve umutlarını anlatan kişisel eşyalarla doluydu. Farhan, bu odanın, köşkün gerçek mirası olduğunu anladı. Ama daha fazlası vardı. Odanın duvarında, kızın son sırrını açığa çıkaracak bir mektup buldu. Bölüm dört. Sırların açığa çıkışı. Mektupta, kızın köşkü terk ettikten sonra yaşadığı zorluklar ve sonunda bulduğu mutluluk yazılıydı.
Kız, Farhan'a mirası devretmek istiyordu ama bunun için bir şartı vardı. Şart, köşkü hayır amaçlı kullanmak ve kızın anısını yaşatmaktı. Farhan, bu şartı kabul etti ve köşkü bir sanat galerisine dönüştürmeye karar verdi. Köşkün eski sahibinin figürü, Farhan'ın kararını duyunca memnun oldu. Figür, kızın ruhu olduğunu açıkladı ve huzura kavuştu. Köşk, artık karanlık sırlarından arınmış bir yerdi. Farhan, köşkü dönüştürerek kızın mirasını ve anısını yaşatmayı başardı. Ve böylece, alevler içindeki köşkün gizemli sırrı, sadece bir efsane olmaktan çıkıp, umudun ve iyiliğin simgesi haline geldi.